Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım değerli izleyicilerim. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkiye'nin en çok izlenen izleyiciler tarafından tam not almayı başarmış Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Güzeller Güzeli Sıla Türkoğlu'ndan birbirinden güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Sevilen oyuncularımız Halil ve Sıla'nın birbirinden güzel videolarını her geçen gün yeniden sizler için sunmaktayım değerli izleyicilerim. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğenmiş olursunuzdur. Sizler de dizi ile ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız Aşk Çeyiz kanalımı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Güle güle arkadaşlar.